Herkese merhabalar. Ben Uçar Otomotiv'den satış danışmanınız Alp Erpek. Bugün sizlerle soru cevap şeklinde bir uygulama yapmak istiyoruz. Dün Instagram Uçar Otomotiv hesabımız üzerinden yapmış olduğumuz soru cevap anketinde sizlerden gelen 15 adet en fazla sorulan soruları derleyip ekip arkadaşlarım tarafından bu fanusun içerisinde koyulmuş. Bunları ben bugün sizin için cevaplıyor olacağım. Dilerseniz başlayalım. En çok gelen sorular arasında neden Kona elektrikli tercih etmeliyim? Şimdi bu konu geniş kapsamlı bir konu. Ben ama kısaca özetlemek gerekirse şöyle söyleyeyim. Artık 2030 yılı itibariyle fosil yakıtlı ve diğer yakıtlı araçlarımızın sonuna gelindiği için elektrikli araçlar günümüzde hızla moda halinde yayılmaktadır. Onun için Kona elektrikli de piyasa şartlarına göre normalden daha uygun olduğu için sizin için inanılmaz bir fırsat sağlamaktadır. Hatta bu Kona elektrikli aracımızla ilgili geçtiğimiz günlerde Poyrazköy'e gitmiş olup bu videoyu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Detaylı bilgiyi buraya bırakıyorum size. İkinci sorumuza geçiyoruz. Neden Hyundai Uçar'ı tercih etmeliyim? Tabii ki bizim tercih etmelisiniz. <laughs> Öncelikle onu söylemek istiyorum. 1957'den beri kalitenin, güvenilirliğinin, müşteri memnuniyetinin doğru adresiyiz. 65 yıllık otomotiv tecrübesiyle sizlere en iyi hizmeti sağlamak için burada kocaman bir ekibiz. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Satış öncesi, satış sonrası hizmetlerimizle birlikte Uçar gerçekten başlı başına bir markadır. Onun için bu farkı yaşamak için sizleri Uçar'a bekliyorum. Üçüncü sorumuza geliyoruz. Uçar Filo, Uçar Sigorta, Uçar ikinci el gibi markalar görüyoruz. Bunlar Uçar Otomotiv'in kuruluşları mı? Evet, hepsi Uçar Otomotiv'in kuruluşlarıdır. Uçar Filo ile bahsetmek istiyorum. Uçar Filo kurumsal firmalara, müşterilere, şahıslara en uygun şekilde araç kiralaması, en güvenilir şekilde araç kiralaması yaparak sizlere güvenli şekilde ihtiyaçlarınızı karşılamaktadır. Yine Uçar Sigorta ve Uçar ikinci el gibi birbirimizle bağlantılı departmanlarımızla birlikte birbirimizi tam anlamıyla bütünlemekteyiz. İkinci el departmanımız zaten sizin sıfıra gelen müşterilerimizle birlikte koordineli olarak çalışmakta olup sizin aracınızın rayiç bedeline, deyim yerindeyse tam tabirle aracınızın fiyatını doğru piyasa fiyatlarıyla değerlendirip sizlere yardımcı olmaktayız. Dördüncü sorumuz, alacağım aracın garantisi var mı? Tabii ki de bütün Hyundai'den almış olduğunuz sıfır araçlarınızla ilgili 5 yıl 100.000 kilometre sınırsız garantiniz bulunmaktadır. Bunun yanında ikinci elden almış olduğunuz araçlarımızla da belli bir süre, yaş ve kilometre durumuna göre garantileriniz mevcuttur. Beşinci sorumuz, Santa Fe videonuzu izlemiştim. O video bana Santa Fe aldırmayı düşündürdü. Daha detaylı bir videosu gelecek mi? Elbette Santa Fe videosunu bugün yarın zaten tarafınıza ulaştırmış olacağım. Çok keyifli bir video olacak. Onun için takip etmeyi tekrardan unutmayınız. Diğer sorumuza geçiyorum. Ioniq 5 ilk sizin bayinize gelmişti. Ioniq 6 da ilk size mi gelir? Evet, doğru. İstanbul üzerinde elektrikli araç satan Hyundai bayisi olarak birkaç bayiden biriyiz. Köklü ve güvenilir firmamız sayesinde Ioniq 6 da ilk sıralarda bize gelecektir. Diğer sorumuza geçiyorum. Bu en can alıcı sorulardan bir tanesi. ÖTV muafiyetli araba alabilir misiniz? Elbette alabilirsiniz. Stok müsaitliği durumunda devletin vermiş olduğu belli şartlarda izinlerle birlikte 1 milyon 4 bin liraya kadar olan bütün araçlarımızı ÖTV muafiyetiyle alabilirsiniz. Diğer sorumuza geçiyorum. Yeriniz nerede? Yerimiz öncelikle o kadar merkezi bir yerde ki birinci köprüye çıkmadan hemen Altunizade Mahallesi Kısıklı Caddesi'nde birinci köprü yol ayrımına gelmeden hemen sağ taraftayız.
Diğer sorumuza geçiyorum. Aracımı sizden aldıktan sonra orada sigorta yaptırma şansım vardı mı? Elbette Uçar Sigorta aracılığıyla, Hyundai desteğiyle burada en uygun, size en uygun, tarafınıza en uygun kaskolarımız ve trafik teminatlarımızla birlikte tarafınıza en uygun, en güvenli sigortayı yapmış oluyoruz. Diğer sorumuza geçiyorum. Kredi konusunda nasıl yardımcı oluyorsunuz? Kredi konusunda şimdi belirli garanti ve yapı kredi ekranlarımızla çalışarak müşterimizi bayi dışına çıkartarak, yani diğer bir tabirle buradan bayiden bütün kredinizi kullandırımı sağlıyoruz. Sadece kimlik fotokopisi yeterli olup herhangi bir şekilde kefil, başka bir şart aranmadan, bankaya gitmeden buradan kredinizi kullandırarak yardımcı oluyoruz. Diğer sorumuza geçiyorum. Test sürüşüne çıkabilir miyiz? Elbette çıkabilirsiniz. Ben zaten bütün müşterilerime test sürüşüne çıkmasını öneriyorum. Neden diyeceksiniz? Test sürüşüyle birlikte aklınıza gelmeyen ne kadar soru varsa kendiniz zaten gözlemleyerek, gerekse zaten uzman ekiplerimiz tarafından cevaplandırılarak araba kafanızda daha iyi oturmuş olup duygusal bir bağ da kurarak aracımıza daha güzel bir adapte sağlıyorsunuz, öyle söyleyeyim. İkinci el aracımı getirsem takasa kabul eder misiniz? Elbette. Uçar Grup olarak zaten aracınızı ikinci el desteğimiz o kadar yüksektir ki piyasa fiyatlarıyla neredeyse hemen hemen hiçbir kar gütmeksizin burada aracınızı değerlendirerek yardımcı oluyoruz. Diğer sorumuz. Uçar'da da aracımı alacağım fakat satış sonrası servis hizmetiniz var mı? Elbette. Hem bizim servis Uçar Otomotiv olarak servis hizmetimiz olsun hem de Hyundai yol yardımımız olsun 7/24 sizlere destek için yardımcı olmaktadır. Son sorumuza geliyorum. Sizden aracımı aldıktan sonra cam filmi, yedek parça ve aksesuar konusunda yardımcı oluyor musunuz? Elbette oluyoruz. Uzman ekiplerimiz tarafından seramik kaplama, cam filmi ve diğer aksesuarlar için tüm her şeyde yardımcı olup sizlere desteklerimizi sağlıyoruz. Bugünlük en fazla sormuş olduğunuz soruların sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımızı takip edip abone olmanızı rica ederim öncelikle. Önümüzdeki günlerde bir tane Santa Fe için detaylı bir şekilde test videosu yine yayınlıyor olacağım. Siz de aklınıza ne takılırsa takılsın, Uçar showroomlarına, telefonlardan her zaman bize ulaşabilirsiniz. Keyifli günler diliyorum.